Hoş geldin hanemize, sefalar getirdin meclisimize. Şükür sizi gönderene.
Hoş bulduk bulmasın ama hiç de hoş gelmedim açıkçası.
Hayırdır üstadım, bilmeden bir kusur mu işledik? Birini mi incittik? Yoksa söz verip de sözümüzü mü tutmadık? Sen de çok iyi bilirsin ki bizde söz namus demektir. Verdiğimiz söz tutmamak ölümden beterdir.
Yok öyle değil. Ama sende olan bir nimeti bizden daha önemlisi milletinden esirgiyorsun.
Sen ne diyorsun kardeşim, bu hıyanettir, vatan hainidir. Sen bana bunu nasıl yakıştırırsın? Ben ki bugüne kadar vatanım ve milletim için yaşadım. Bütün mülkü, makam ve mevkiyi elimin tersiyle ittim. Bu sözleri aynen sana iade ediyorum.
Madem öyle hem bilirsin İstiklal Marşı için bir yarışma var. Hem de katılmazsın. Bu milletin hayatını, hayalini, hissiyatını senden daha iyi yansıtacak biri var mıdır şu memlekette? İnsan hiç böyle bir işten uzak durur mu? Sen ki milletin zor zamanlarında millete ışık olmuş birisin. Senden daha cesur olmanı bekliyorum. Hiç öyle kaçma. Sen de bilirsin ki senden başkası bunu yapamaz. İş başa düşünce at suyu ağzı gemide içermiş. Yiğit ırmağı çizmelerini giyer yine geçermiş.
Pek muhterem kardeşim, ben de bilirim bu işi ama işin ucunda şu ödül yok mudur şu ödül? Ben arkamdan ödül için yarış dedirtmem. Hele millet için yapılacak bir işten ödül, menfaat beklemek ne oluyor? Vatanı seven birine yaraşır mı böyle bir şey?